Soru şu: bir insan kendi üzerinde büyü olup olmadığını, varsa kimin yaptığını öğrenebilir mi? Böyle bir metot var sevgili kardeşlerim. Bu metot herkes kendi evinde yapabilir. Zor değil, çok zaman almaz. Kısa bir sürede bunu yapabilir inşallah. Biz onu sizlere elimizden geldiği kadar anlatmaya çalışalım. Evvela 7 tane defne yaprağı alacağız. Bu defne yapraklarının her birini ayrı ayrı. Yani bu mühim kardeşler. Toptan değil, her birini ayrı ayrı. Efendim evvela bir Fatiha suresi okuyacağız. Ardından 3 Ayetel Kürsi. Ardından efendim 3 defa İhlas suresi, 3 defa Felak suresi, 3 defa Nas suresi, bir defa La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehul mülkü ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Bir defa da Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu Allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim. Bunları 7 defne yaprağının her birini ayrı ayrı okuduktan sonra bir cezveye koyalım, o su da koyalım bir bardak kadar, kaynatacağız. Kaynattıktan sonra yatmadan evvel yatağımıza geleceğiz o suyla. O sudan bir bardak içip yatacağız. Allah'ın izniyle o gece rüyamızda üzerimizde büyü var mı, nasıl yapılmış, kim yapmış, her şey sinema gibi, film gibi net bir şekilde size gösterirler, izletirler kardeşlerim. Kendi halinize kolay bir şekilde bunu yapıp hepiniz öğrenebilirsiniz. Vesselam.